Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Herkesi buradan en içten dileklerimle selamlıyorum. Evet, yine zor bir haftayı geride bıraktık. Davaların, işte Amerika'nın, Birleşmiş Milletler'in ve siyasi iklimin yine etkilediği bir maalesef borsayla devam ediyoruz gündemimize. Tabii bu gündem dışında da aslında biz verilere bakmaya devam edeceğiz. Özellikle bir şeylerin iyi gitmesine umutlu bir şekilde devam ederek hazır olmaya çalışacağız diyelim ve bunun için de tabii veri önemli, bilançolar önemli, sektörel veriler önemli. Ve şimdi herhalde bir uzun süredir yapmıyordum. Hangi sektörlerin ne durumda olduğunu biraz anlatmaya çalışacağım. Oradan hangi sektörlerde hangi şirketler öne çıkabilir, onun üzerine de konuşacağım. Beni ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Yine yorumlarla desteklemeyi unutmayın. Lütfen aşağıdan bir beğeni tuşuyla desteklerseniz yine çok mutlu oluruz. Aynı zamanda katıl tarafından da isterseniz destekleyebilirsiniz. Evet, hazırsanız hadi başlayalım. Evet, şöyle bir haberlere de bakalım. Kredi kartı borçlarının katlandığını görüyoruz ülkemizde. Türkiye Bankalar Birliği'nin verisine göre geçen yılın aynı dönemine kıyasla %47 artmış kredi kartı borçları ve borçların en büyük kısmını 2 trilyon 452 milyar TL ile kredi kartları oluşturulmuş. Yani halk ödemeler konusunda sıkıntı çekiyor ki kredi kartlarına yükleniyor bu kadar. Tesla Nevada'da robotaksi testleri için izin almış. Bu da önemli bir teknoloji. Yani özellikle mesela gelecekteki belki dünya için bizim için bir öngörü. Tabii bir Türkiye'ye gelmesi biraz daha zor olabilir buradaki sistemler dolayısıyla ama mutlaka önümüzdeki dönemde taksilerin artık tamamen sürücüsüz olacağını düşünüyorum ben de. Hani belki biraz daha bize geç gelir ama bir noktada gelecek, teknolojinin yansımasını inkar edemeyiz. Evet, Microsoft'tan da dev bir Birleşik Krallık yatırımı varmış. ABD Başkanı Donald Trump'ın ikinci devlet ziyareti için İngiltere'ye gittiği gün Birleşik Krallık'a yaklaşık 30 milyar dolar yatırım yapacağını duyurmuş Microsoft. Gemini'nin indirilme sayısı da arttı Google tarafında. Yapay zeka yarışı devam ediyor. Gemini burada Google tarafında bayağı bir atılım yaptı. Başta Google yapay zeka tarafına zayıf başlamıştı ama sonrasında biraz daha işte yeni ürünleriyle toparladı. Özellikle görsel Nano Banana özelliği bayağı bir ilgi çekti. Vakıfbank'ta bir hisse satışı oluyor biliyorsunuz. %1.53'lük bir kısmı hızlandırılmış talep toplama yöntemiyle satış sürecinin başlatıldığını açıklamıştı.
Bir de Avrupa'ya Rusya'dan tabii petrol alımını durdurma çağrısı var. Aynısı bizim ülkemize de yapıldı geçen günlerde. Ama burada tabii bizim için herhalde en zoru, yani Avrupa'dan ziyade bizim için daha zor olabilir Rusya'dan petrol ve enerji, doğalgaz alımını durdurmak. Burada tabii yapılan anlaşmalar da var. Onu da konuşacağız. Bu arada yani şunu da söylemek isterim. Sonuçta bir televizyonlarımız hala şeyimizde var, evlerimizde var, haber kanalları var ama ilk defa uydu yayınlarını YouTube yayınları geride bırakmış. Dijital o yüzden kanalları, dijital haberleşmenin de önemli olduğunu vurgulamak lazım. Bizleri de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı oluyoruzdur. Nvidia'dan da bir OpenAI'ya, yani ChatGPT'nin şirketine bir yatırım var. 100 milyar dolarlık yatırım yapacağını açıkladı. Zaten birbiri arasında iş hukuku olan diyelim iki şirket, biri diğerine de daha yatırım yapıyor. Öyle bir haber. Evet, yani ülkemiz için üzücü bir tabloyu da dile getirmek istedim. Burada hukukun üstünlüğü endeksinde çok çok gerilerdeyiz emsal ülkelere göre. Yani Brezilya, Şili, Kolombiya, Macaristan, Hindistan, Endonezya, bunlar emsal ülkeler. Onların bile çok çok aşağısındayız. Umuyorum ki hukuk anlamında gerçekten düzgün bir sisteme yaklaşabiliriz. Yani bundan çok çok uzun. Evet, CDS'ler biraz geriledi. İşte özellikle Amerika faiz indiriminin biraz böyle genel piyasaları, işte gelişen ülkelerin piyasaları rahatlamasıyla biraz CDS'lerde gerileme oldu. Bizde de biraz siyasi iklim durulmuştu. Aslında 240'lara kadar, böyle 245'lere kadar gerilemişti. Fakat sonrasında tekrar böyle bir siyasi riskler dolayısıyla 260'lara çıktı. Tabii dünya gündemi de karışık yani. Dünya, Trump da sürekli farklı farklı değişik kararlar alıyor. Burada hala tabii yani çok çok iyi olduğumuz rakamlardan uzağız. Bir zamanlar yani 100 civarlarına belki daha yakındık. Türkiye'nin asıl özellikle borçlanma anlamında faydalı olabilecek risk primleri orada. Burada tabii siyasi riskler etkiliyor, ekonomik rezervler etkiliyor. Aslında şu anda çok iyi ekonomik rezervlerimiz var ama bu rezervler yani ne kadar gerçek şey ya da ne bileyim bu rezervler ne kadar böyle koruyabilir bizi çekinceleri dolayısıyla aslında istediğimiz seviyelerden çok uzağız. Bunu da maalesef ülkedeki belirsizlik sağlıyor. Bakalım, burayı da takip etmek önemli ülke borsaları için. Konut satışlarına baktığımızda konut satışları aslında yükselmeye devam ediyor. Geçtiğimiz sene 134 bin olan konut satışı mesela 143 bin seviyelerine geldi. Yani parası olan hala konutları almaya devam ediyor. Açıkçası ben de çok şaşkınım. Yani bu ekonomik daralmanın olduğu yerde kimler bu konutları alıyor diye açıkçası ben de düşünüyorum. Yine yabancı satışları da oldukça azaldı. Eskisi kadar yabancı satış da olmuyor. Bu da tabii bizim için yine aslında daha iyi.
Uyruklara göre baktığımızda da Rusya yine başı çekiyor. İran, Almanya ve Ukrayna, Irak'la devam ediyor. Yabancıların ülkemizden aldığı konut uyrukları diyelim. Aracı kurum tarafına baktığımızda şimdi biraz daha detaylı konuşacağız. Aracı kurum tarafında bence güzel veriler geliyor. Yani şöyle baktığımızda en son şu anda işte 3. çeyreğin yani normalde işte 2005 3. çeyrek değişimi çok daha iyi. 2004 4. çeyrek 2004 mesela 3. çeyrek yükseliş çok yüksekti. Ama burada da yine aslında enflasyonla kıyasladığımızda gayet iyi seviyeler var. Özellikle şöyle ortalamaya baktığımızda. Burada ben zaten beğendiğim şirketler belli. En beğendiğim herhalde İşmen burada. Onun dışında hepsinde de büyümeler var. Şöyle baktığımda son çeyrek değişimlerine bakıyorum daha çok. Mesela İşmen'in büyümesi, Gedik'in büyümesi, Tera'nın büyümesi fena değil hacimler anlamında. Tabii burada kredilerden de çok kazanıyorlar. Şimdi hala krediler hareketlenmedi ama krediler de hareketlenmeye başlayınca burada özellikle 2026 özelinde aracı kurumların çok farklı durumlarda oluşacağını düşünüyorum ben. Çok farklı bilançolar getireceğini de düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Factoring finansal kiralama tarafına baktığımızda aslında orada da verileri iyi. Yani en son Temmuz verisi vardı elimizde ve %61 büyüme oldu orada net karlarda. Finansal kiralama %46.88'di. Finansal kiralama Mayıs ve mesela Haziran çok iyi gelmişti. Orada da factoring biraz zayıftı. Burada biraz daha factoring öne çıkmış. Şimdi tabii yani yine şeyi takip edeceğiz. Verileri takip edeceğiz ama factoring ve finansal kiralama şirketlerinin verileri hala güzel gelmeye devam ediyor. Burada da güzel şirketler var. Sigortacılık tarafında yani en son İş Yatırım'ın bir raporu vardı. Şöyle baktığımızda mesela prim artışlarına vesaire, mesela Aksigorta'nın şöyle prim artışına baktığımda bakıyorum mesela çok şey yok. Yani çok fazla bir yükseliş yok. Mesela Anadolu Sigorta'da da 2024'ten daha az bir şey var. Yine Türkiye Sigorta'da da öyle hayat dışında. Hayat tarafında mesela Anadolu Hayat tarafında çok daha güzel büyümeler var. 2024'te mesela 4.2 iken bu sene 2025'te 12.5 gibi. Yani Anadolu Hayat tarafında çok iyi büyüme var. O yüzden açıkçası ben Anadolu Hayat tarafını bayağı beğeniyorum. Burada rapora da baktığımızda artış potansiyeli olarak Anadolu Sigorta %83 görmüş mesela Aksigorta %74, Anadolu Hayat tarafında %72 ama ben Anadolu Hayat tarafını burada daha geçerli buluyorum açıkçası. Yani büyümelere de baktığımızda öyle gözüküyor. Özellikle geçtiğimiz seneye göre. Havayolu tarafına baktığımızda yani burada yine güzel veriler var. Oldukça güzel veriler var. Son 2 aydır çok çok iyi veriler geliyor. İstanbul Havalimanı yolcu sayısı tabii Türk Hava Yolları'nı en çok etkiliyor. Yani Türk Hava Yolları'nın yolcu sayılarında çok çok iyi büyümeler var. Bu anlamda bilançoları da herhalde iyi gelecektir diye düşünüyoruz. Tabii orada çok büyük bir alım var. Bu alım yani baktığınızda Türk Hava Yolları'nın kasasına girecek olan para bir noktada Amerika'ya gidiyor olacak artık. Boeing alımları olacak biliyorsunuz, 250-300 uçak alımı. Bu da çok ciddi bir yük getiriyor. O yüzden hani ben burada biraz daha yine Pegasus'un da mesela Sabiha Gökçen'de işte Anadolu Jet de uçuyor tabii orada ama Pegasus ağırlığı daha yüksek tabii orada Sabiha'da. Ve hani Pegasus'un burada öne çıkacağını düşünüyorum. Sonuçta o da yeni alımlar yapıyor ama biraz daha böyle makul seviyelerde diyebiliriz. Ve hani onun büyümeleri de oldukça bir, şöyle baktığınızda mesela çok daha iyi büyümelere sahip. Burada da havayolu tarafında sektörel olarak Pegasus'u beğeniyorum diyebilirim. Otomotiv tarafındaki verilere baktığımızda Tesla'daki artışlar tabii çok, yani çok büyük son verilere göre. Şöyle baktığımda mesela işte Toyota iyi toparlamış geçtiğimiz seneki Ağustos'a göre. Yani daha çok aslında şuradan baksak daha iyi olur. Ocak Ağustos'a göre baktığımızda mesela Renault aynı seviyelerde kalmış. Volkswagen biraz büyütmüş sayısını. Toyota çok iyi büyütmüşler. %50 büyütmüş. Fiat mesela düşüyor. Burada Tofaş biraz sancı çekebilir. Şöyle baktığımızda Peugeot, Hyundai yine büyütmüş. BYD acayip arttırmış. Citroen Skoda'da gerileme var. Tesla zaten çok arttırdı. TOGG'da da güzel artışlar var mesela. BMW artışları yüksek. Mercedes artışları yüksek. Chery artışları bayağı düşmüş mesela. Geçtiğimiz sene çok iyi satışlar yapmıştı. Burada da yani otomotiv tarafında şöyle bakıyorum, Ford tarafında da mesela daralma var. Fiat'taki daralmayı da Stellantis herhalde burada belki işte Opel böyle biraz şey yapmış ama Peugeot ile belki toparlayabilir. Orada yeni yatırım kararları da aldı Tofaş ama yani yine baktığımızda burada Volkswagen grubu da Doğuş Oto grubu da aslında fena kalmamış. Bence güçlü kalmış. Yine Skoda'da mesela çok düşmemiş diye görüyorum. Evet, devam ettiğimizde demir çelik tarafına şöyle bir bakalım. Burada tabii Kardemirler, işte İskenderun demir çelikler, Ereğli demir çelikler var. Ben bunların arasında biraz daha Ereğli demir çeliği beğeniyorum ama yani veriler hala çok iyi değil. Şöyle baktığınızda özellikle Mayıs-Haziran verileri çok zayıftı. HRC fiyatları. HRC fiyatlarına göre de şirketlerin marjları oluşabiliyor. O yüzden yani şu anda hala mesela geçtiğimiz senenin aslında altında olacağı bir döneme giriyoruz. Tabii piyasalar hızlanırsa belki biraz burada yukarı hareketler olur ama demir çelik için hala olumlu konuşmak için çok çok erken diye görüyorum. Bir de sektörel PMI'lara bakalım. Mesela hani önceki aya göre iyileşmeler vesaire nerede var diye. Mesela ana metal sanayide biraz iyileşme var. Onun dışında neredeyse tüm sektörlerde daralma var ve tekstil ürünleri tarafı oldukça kötü. Yani maalesef tekstil tarafı hala sıkıntılı geçiyor. Ana metalde burada bir iyileşme var. Bu da şeyin İstanbul Sanayi Odası'nın verileri. Şöyle baktığımızda burada yine Tek tek şöyle bakarsak mesela gıda tarafında biraz böyle bir iyileşme var. Yani geçtiğimiz ay mesela çok kötüydü. Geçtiğimiz aya göre biraz daha toparlama var. İşte tekstil hala kötü. İşte giyim deri hala kötü. Şöyle bakıyorum mesela ağaç ve kağıtta biraz belki toparlama var. Kimyasal plastik ve kauçuk ürünler hala kötü. Metalik olmayan mineral ürünler hala kötü. Burada yine ana metal sanayi güzel toparlamış. Makine ve metal ürünler hala kötü. Elektrikli elektronik ürünler hala kötü. Kara ve deniz taşıtları biraz yine belki şey yapmış. Yani burada tek düzelme gösteren gıda ürünleri ve ana metal sanayi olmuş. İşte bu yüzden belki İskenderun Demir Çelik hani öne çıkabilir yine. Gıda ürünleri tarafında da gıda şirketlerinde biraz toparlama görebiliriz. Şöyle bakalım haftanın temettülerine de bakalım. Önümüzdeki günlerde Tüpraş'ın bir temettüsü olacak. Güzel bir temettü. Ben onu da bekliyorum açıkçası. Yine 8 Ekim'de bir Enka İnşaat var. Enka İnşaat'ı da beğeniyorum. Önümüzdeki hafta zaten aylık yatırımlar şeyini de yapacağız. Videosunu da yapacağız. Yine yurt dışı yatırımlarında da zaten devam ediyoruz. Yurt dışı yatırımlarında da güzel bu arada gidenler oldu. Özellikle işte konuştuğumuz Google, Microsoft, TQQ bunlar güzel gitti. Onları da takip ediyor olacağız. Bir de şöyle endekse baktığımızda TL bazlı yani çok gidemediğimiz bir endeks var. Yani biraz toparlamıştık ama yani dolar bazlı bakmak zaten daha iyi olacak. Şuralarda böyle bir 11.000 işte 500'lerde tıkandığımız bir endeks var. Oraları pek geçemiyoruz. Dolar bazlı baktığımızda ise aslında yani çok böyle bir iyi bir iyileşme yok. Yakın zaman yani mesela Temmuz 2024 verilerimizden, Temmuz 2024 zirvelerimizden çok çok uzağız. Hani bu haftalar hala riskli. İşte bu ay, önümüzdeki ay işte kurultay davası var CHP'nin. Yani orada artık hani pek risk gözükmüyor diyorlar ama hani mahkemeden bir karar çıkana kadar açıkçası ben riskin böyle tamamen gittiğini düşünmüyorum. Yani siyasi riskler maalesef borsanın önündeki engellere, borsanın önünde engel olmaya devam ediyor. Burada yani şunu da söyleyeyim. Yani mesela Borsa İstanbul TL bazlı baktığımızda eğer siyasi riskler biraz gevşerse işte hani biraz daha makul yani düzgün belki gerçekten hukuka dayalı kararlar verilirse burada yani çok eminim ki ben faizlerin bir hızlanma yani bir kere gerilemesi, faizlerin düşmesi hızlanacak ve bununla beraber yani gerçekten çok rahat 13-14 binlere şu an gidebilecek bir havaya giriyoruz ama işte siyasi riskler maalesef devam ediyor. Bu siyasi risklere yani siyasi risklere rağmen de yükselir miyiz? Evet, olabilir. Şöyle baktığımızda hacimlerde de bir artış var. O yüzden yani yine bir yükselme olabilir ama dediğim gibi yani siyasi risklerle yükselmeyle siyasi riskler olmadan yükselme arasında dağlar kadar herhalde fark olur diye düşünüyorum. Şöyle bir genel olarak FinTables'tan şeye de baktığımızda dolar TL yani kontrollü bir şekilde yükselmeye devam ediyor diyelim. Euro TL de yine öyle. Altın biraz yükseldi. Altın güzel yükseldi ama orada da yani Bir süredir hani böyle bir durağan gibiydi bence. Şimdi biraz hareketlendi. Altın fonları da mutlaka tabii yatırım yapmakta fayda var. Benim en sonlarda işte önümüzdeki aylar yine konuşacağız ama işte şu aralar Tüpraş'ı oldukça beğeniyorum. İşmen, Enka İnşaat hala radarımda. Yine Anadolu Hayat beğendiğim, Naturalgaz beğendiğim şirketler arasında. Çok fazla eskisi kadar şirket beğenmiyorum maalesef. Yine Damla Kent tarafında da şu anda 5.88 gayrimenkul sertifikası tarafında da. Burada da yani 5.5'lara 5'lere inmesi durumunda da biraz daha güzel fiyatlamalar olabilir. Sonuçta herkes bir ev sahibi olmak istiyor ve önümüzdeki galiba ay sonu, Ekim sonu da inşaat başlayacak. Orayı da takip etmek gerekiyor tabii. Evet, hepimizin için hayırlısı olsun diliyorum. Önümüzdeki hafta aylık yatırımlar olacak, mutlaka kaçırmayın. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar diliyorum. Sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bizi Instagram'dan, TikTok'tan veya başka her yerden, tüm platformlardan takip etmeyi unutmayın ve bizi takip etmeyi bırakmayın diyelim. Hoşça kalın, borsayla kalın dostlar.